Evet sayın seyirciler. Bugünkü maçımızda işte görüyorsunuz Suat <laughs> kenarda oturuyor, antrenman yapıyor. Kendine meditasyon hazırlıyor. Karşıdaki kaleciyi izliyor, nasıl atlıyor, nasıl ediyor diye. Maç içerisinde göreceğiz. Güzel bir maç oldu. Keyifli seyirler diliyorum. Hepinize izleyenlere bakın ne güzel izliyor. Şu an ne kadar güzel bir antrenman yapıyor. Müthiş. Evet, maç başladı tabi, bu ters bir kamera açısı sayın seyirciler. Burada gol yedik. Maalesef işte ara pas gol. Ama tabi videoda sıkıntılar olabilir. Evet, devam ediyoruz. Şimdi atakta şut, kaleci kurtarıyor. Atan devamında Guvanç ilerleyen yerde kaptırdı. Savunmadan hata. Yine ortası bomboş. Füze, nasıl çıkardın bunu? Kaleci yamuldu, 1.80 yere yattı. Ama bu şutu da kurtarmayı ihmal etmedi Suat. Burada da can çekişti garibim. Evet. Gene defans garip garip hareketler yapıyor. Kaptırdı. Müthiş hareketler. Şut. Kaleci müthiş kurtarıyor. Benim top diyor. Vermem diyor. Harika hareketler izledik hücum oyuncularından. Aynı şekilde olağanüstü bir gol. O üç kişinin arasından o top nasıl geçti? Bunu bana izah edin. Devam ediyor ataklar. Turuncu takım asla pes etmiyor. Harika çalımlarla gidiyor gene. Şut! Tam köşeye. Ağları aldı ağları. Örümcek kalmadı orada. Gene geliyor. Reis geliyor. Gol! Gol! Hayır değil tabii ki de. İyi kapattı açıyı kaleci Suat. Şimdi kaleci oyunu başlatacak ve kaleciden hata geldi. İnanılmaz bir şut, mükemmel çıkardı. Hatamı telafi, özür diliyorum kardeşlerim diyor. Olacak o kadar diyor ama harika çıkardı. Evet, uzun bir top, muazzam bir top. Şut ve gol. Savunma acaba neler yapıyor bu pozisyonda? Evet, savunmadan gene hatalar gelmeye başladı. Çok iyi çalım. Bu aduket, bu hareketin futbolda bir anlamı yok. Sadece Suat'a özel bir hareket bu. Evet. Turuncu takım gelmeye çalışıyor. Harika bir gol. Bu hareketi en son Neymar Mbappe yapmıştı. Evet, kısa alanda dar paslaşmalar. Kaleci mükemmel kurtardı gene. O üçgen neydi öyle?